Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. eFootball 2024 Mobile'de yeni bir çekiliş videosuyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz şu anda MyClub indirimleri hala devam ediyor. Yaklaşık 3 gün 16 saatlik bir vaktimiz var arkadaşlar. MyClub indirimi bitmeden 2 kişiye 840 MyClub parası çekilişi yapacağız. Peki kim yapacak? Ben ve sevgili kardeşim Salih Karahan arkadaşlar. Bir kişiye ben, bir kişiye de Salih, iki kişiye 840 MyClub parası hediye edeceğiz. Peki şartlarımız nedir arkadaşlar? Perşembe gününe kadar arkadaşlar. Yani çarşamba günü son. Ben 2000, Salih de 3000 aboneye ulaştığında çekilişimizi yapacağız. Yapmanız gereken de çok basit. Bu videonun altına yorumlar kısmına katıldım veyahut da katılıyorum. İkisini de yazabilirsiniz arkadaşlar. Hiç fark etmez. Katıldım veyahut da katılıyorum. Büyük harf, küçük harf hiç fark etmez. Yanına da size ulaşabileceğimiz bir Instagram adresini yazmanız yeterlidir. Fakat çekilişe katılanlara şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Kesinlikle MyClub indirimini almamış olanlar katılsın. Eğer kendi aldıysa bizim almamızın bir gereği yok. Bunu dediğim gibi kesinlikle MyClub indiriminde 840 MyClub parası indirimini almamış olanlar katılsın. Ve arkadaşlar dediğim gibi Salih 3000'e ben de 2000 aboneye ulaştığımda o günün çekilişimizi yapacağız. Ve bu videonun altına da katıldım veyahut da katılıyorum yazın. Büyük küçük harf fark etmez ve yanına da size ulaşabileceğimiz bir Instagram adresini yazmanız yeterlidir. Ben bu videoyu arkadaşlar hem YouTube'a hem TikTok'a atacağım ama YouTube'daki videomuzun altına yazacaksınız. Bakın çoğu TikTok'taki yorumlara da yazıyor ama TikTok'taki değil. Yani TikTok'tan katılacak olan arkadaşlara da buradan söylemek istiyorum. YouTube'daki kanalımıza bu videonun altına yorumlar kısmına katıldım veyahut da katılıyorum, büyük harf küçük harf dediğim gibi tekrardan fark etmez. Yazıp yanında size ulaşabileceğimiz bir Instagram adresinizi yazacaksınız. Ama bu çekilişimizin çarşamba gününe kadar muhakkak tamamlanması lazım. Eğer çarşamba gününe kadar Salih 3000 YouTube'da, ben de 2000 abone ulaşırsam o günü çekilişimizi gerçekleştirip kazananlara birine ben, birine de Salih 840 MyClub parasını hediye edeceğiz arkadaşlar. 3 günlük bir süremiz var. Kısıtlı bir süre ama ben bunu hem YouTube'da hem TikTok'ta atıyorum ki en azından insanlar buradan fark etsin. MyClub indirimi almayanlar, MyClub parasına ihtiyacı olanlar, kazanmak isteyenler dediğim gibi katılabilir. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Salih 2000, pardon Salih 3000, ben de 2000 aboneye ulaştığımda YouTube'da bu çekilişi yapacağız. O yüzden takip ederseniz de çok çok sevinirim arkadaşlar. Anlaşılmayan bir şey yoktur diye umuyorum arkadaşlar.
Şunu bir kez daha söyleyeyim. Kesinlikle katılacak olanlar MyClub indirimini almamış olsunlar arkadaşlar. Çünkü kazanan kişiye biz hediye edeceğiz. Umarım hak eden, isteyen, ihtiyacı olan biri kazanır. Bunu dediğim gibi hem YouTube'da hem TikTok'ta atacağım ama YouTube'daki videonun altına yazacaksınız kesinlikle. TikTok'takinin altına yazmayın. Oradaki geçersiz olacaktır. Şimdilik de aktaracaklarımız bu kadar arkadaşlar. Umarım her şey anlaşılmıştır. Umarım hak eden, isteyen kazanır. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.